Merhaba, ben geri geldim. Eğer sen de filmleri sadece izlemiyor, hissediyorsan doğru yerdesin. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Sinema, duyguların, hayallerin ve insanlığın aynası. Bazı filmler vardır, sadece izlenmez. Kalbe dokunur, hayat dersi verir. Bugün sinema tarihinin en etkileyici yapımlarından birine gidiyoruz. Esaretin Bedeli. 1994 yapımı bu efsane filmde başarılı bir bankacı olan Andy Dufresne, işlemediği bir cinayet yüzünden Shawshank hapishanesine gönderilir. Demir parmaklıklar arasında geçen yıllar boyunca Andy umudunu kaybetmez ve özgürlüğe olan inancını asla yitirmez. Orada Red adında bir mahkumla dostluk kurar ve bu dostluk karanlık bir dünyada ışık olur. Film sadece bir kaçış hikayesi değil, umut, sabır ve insan ruhunun gücünü anlatan unutulmaz bir başyapıt. Morgan Freeman'ın mükemmel anlatımıyla birleşince ortaya adeta bir yaşam dersi çıkar. Eğer hala Esaretin Bedeli'ni izlemediysen seni bekleyen bir mucize var. Çünkü bazen en güçlü şey bir insanın umudu kaybetmemesidir.